Hayrola Reşit Bey? Bir şey mi oldu? Memur beyler niçin gelmişler?
Kocamın hapis cezası var borçları yüzünden. Ödememize de imkan yok.
Var Gülşen teyze, borçlarınızı ödeyebilirsiniz.
Ne borçlarımızı ne de günahlarımızı ödeyebiliriz evlat. Eden bulurmuş. Gidelim memur.
Dur Reşit amca. Bu çiftlikte çok güzel günlerimiz oldu. Ne de olsa babamın eski arkadaşısın. Hatıralar kolay bozulmuyor. Buraya size olan borcumu ödemek için geldim.
Haklısın evlat. Ne yapsan azdır bize. İyi bir ders ver. Aldığın topraklar helal olsun.
Hayır Reşit amca, hayır. Az önce borcun karşılığını yatırdım memur bey, buyurun makbuzunu.
Tamam, bu iş kapandı, hadi.